Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videoda Apache Maven kurulumunu gerçekleştireceğiz. Browser'ımızda Google arama butonunu açıyoruz ve search kısmına Apache Maven yazıyoruz ve aratıyoruz arkadaşlar. Maven.apache.org sitesinde download kısmına tıklıyorum. Arkadaşlar bu linki videonun açıklama kısmında paylaşacağım. Bu sayfada ikinci kısımda olan bu yolu Binary Zip Archive Apache Maven 3.8.6 bin zip olan kısmı Windows için indireceğiz arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda versiyonu değişebilir ama bu ikinci kısmı indirmeye dikkat edelim arkadaşlar. Tıklıyorum buraya. İndirme işlemi tamamlandı. Sağ klik yapıyorum. Klasörde göster diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya indirilmiş oldu. Zip dosyamı açıyorum. Burada bu kısmı tutup arkadaşlar çıkarıyorum dışarıya. Buradan sonra arkadaşlar bunu sağ klik yapıp buradan kesip alıyorum arkadaşlar. Burayı kapattım. Browser'ımı da kapattım şu an. Bu bilgisayara gidip buradan C'ye giriyorum. Program Files ve bu kısımda sağ klik yapıyorum ve yapıştır diyorum. Devam diyorum burada. Apache Maven klasörünü arkadaşlar bilgisayarımda C Program Files lokasyonuna getirmiş oldum. Apache Maven klasörünün içine giriyorum arkadaşlar ve bin dosyasının içine giriyorum. Buradaki dosyalar arkadaşlar Maven komutlarının komut sisteminde yani Command Prompt'ta çalıştırılması işlemini gerçekleştiriyor. Bu yolu sağ klik yapıp kopyalıyorum. Daha sonra burayı kapatıyorum. Tekrar bu bilgisayara giriyorum arkadaşlar. Burada sağ klik yapıyorum. Özellikler, gelişmiş sistem ayarları, ortam değişkenleri ve burada Path'e tıklıyorum. Düzenle diyorum arkadaşlar. Yeni diyorum. Ve buraya Ctrl V ile bin dosyasının yolunu yapıştırıyorum. Daha sonra tamam diyorum. Buraya da tamam diyorum. Tamam diye kapatıyorum. Burayı da kapatıyorum. Buradan sonra yüklenip yüklenmediğini kontrol etmek için search kısmına cmd yazıyorum arkadaşlar. Command prompt komut sistemini açıyorum. Buraya mvn boşluk -v yazıyorum. Version'ın kısaltması ve enter'a basıyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Apache Maven 3.8.6 versiyonu başarılı bir şekilde yüklendiğini görüyorum arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.